Kyani aktiflik kuralı. Kyani'de siz hangi kariyerde olursanız olun ve ekibinizdeki kişiler de hangi kariyerde olursa olsun ayda sadece 100 QV üretmeniz tüm gelir kapılarını size açacaktır. Kyani sizlere asla kurallarla stok yaptırmaz. Kyani'de para dağılım mantığını daha iyi anlayabilmeniz için kazanç planının çalışma şeklini anlamanızda yarar var. Kyani ilk önce müşterilere yapılan satışlardan oluşan ciro üzerinden para dağılımı yapar. Daha sonra o dönem içinde yapılan ilk kayıtların oluşturduğu cirolar üzerinden prim ve bonuslar dağıtır. Son olarak da müşteri satış cirolarına ilk kayıt ciroları ve tekrar siparişlerden gelen ciroyu da ekler ve hepsinden bir para dağılımı daha yapar. Satış kârı. Kyani'deki ilk gelir kapınız tabii ki ürün satışıdır. Ürün satışını iki şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz ürünleri Kyani'den distribütör fiyatından satın alıp müşteri fiyatına satabileceğiniz gibi, isterseniz satış yapacağınız kişiyi şirkete kayıt ederek direkt şirketten de satabilirsiniz. Bu durumda müşterinizin iki seçeneği bulunmaktadır. Daha bitmedi. Bu satış karınıza ek olarak yaptığınız cironun %15'ini ekstra müşteri bonusu olarak kazanabilirsiniz. Kyani dünyada müşterilere yapılan tüm satışların %2'sini bir havuzda toplamaktadır. Bu havuzdan payınızı almak için ise tek yapmanız gereken müşterilerinize sadece ayda 500 prim puanlık satış yapmaktır. Bu aslında ayda 5 ila 10 adet müşterinizin olması anlamına gelir. Bunu başardığınızda bu havuzdan her ay 60 dolar ile 250 dolar arasında ekstra bir gelir elde etmeniz mümkün olur. Süper bir ödül daha. Kyani müşterilerinize düzenli ürün satışını desteklemek için size iki ödül daha veriyor. İlk defa müşteri havuzuna girdiğinizde bir seferlik ekstra 100 dolar daha kazanırsınız. Ve müşteri havuzuna 1000 prim puanla girmeyi başardığınızda ise bir seferlikten 500 dolarlık ödül sizi bekler. Lütfen hatırlayın, burada bahsedilen CV her ürünün ürettiği ve primlenen puan değeridir. Kyani sizlere çok farklı kanallardan para dağıtmaktadır. Bu kanallardan en bonkörlerinden biri yeni distribütör kayıtlarının cirolarından dağıtılan team bonuslardır. Kariyer seviyenize göre kazancınız artacaktır. Örneğin Garnet olduğunuzda yaptığınız yeni kayıtın ürettiği puandan %30 kazanırsınız. Jade seviyesine çıktığınızda ilk kayıt geliriniz %40'a çıkacaktır. Pearl seviyesinde bu gelir %50, Safir ve üstü seviyelerde %55'tir. Bu kazanç kapısının en heyecan verici tarafı, ekibinizde nerede kayıt olursa olsun bu kayıttan dolayı tüm gruba hak ettiği ara kazançlar da dağıtılacaktır.
Fast Start Bonus. Kyani işe yeni başlayan distribütörlere hızla para kazandırmak için özel bir promosyon koymuştur. İlk ayınızda Jade olmanız hem işe iyi başlamak için hem de hızlı para kazanmak için çok önemlidir. İlk ayınızda güçlü bacağınızdan maksimum 1200 puanı gelmek şartı ile toplamda 2000 puan yaptığınızda Jade olursunuz. İlk ayınızda Jade olmayı başardığınızda ise anında 300 dolar ödül kazanırsınız. Nasıl Jade olabileceğinize bir göz atalım. İlk örneğimizde siz ilk sıranıza 4 kişiyi dahil ettiğinizde toplamda 2000 puanı yakalarsınız ve Jade olursunuz. İkinci örneğimizde siz 2 kişi bulursunuz, onlar da birer kişi bulur, yine 2000 puanı yakalar ve Jade olursunuz. Üçüncü örneğimizde ise siz bir bacağınızdan 3 kişi çıkartırken diğer bacağınızdan da bir kişiyi kayıt ettiğinizde yine Jade olursunuz. Dördüncü örneğimizde ise sadece bir bacağınızdan 4 kişi alt alta sıralanırsa bu bacakta toplam 1600 puan toplanır. Ve siz kural gereği bunun maksimum 1200 puanını kullanabileceğinizden toplam puanınız 1600'de kalır. Jade olamazsınız. Çözüm olarak diğer kollardan 400 puan daha yapmanız gerekir. İlk ayınızda Jade olduğunuzda toplamda ortalama olarak 606 dolar civarında bir para kazanırsınız. Bu promosyonu ilk ayınızda kazanma şansınız olduğunu hatırlayınız. Kyani'de başarı basamaklarını hızla ve güvenle çıkmak için Kyani işine başlar başlamaz ilk 3 gün içinde eğitimlerinizi bitirin ve işe başlayın. Hemen promosyon ürünlerinizi hedeflediğiniz kişilere dağıtın ve bir hafta içinde düzenli olarak kullandıklarına emin olun. İlk hedefiniz en fazla 14 gün içinde Jade olmak olmalı. İşinizi hızlı büyütmek için Jade oluşumunu kopyalayın. Bu çalışma sistemi sizin hızla kariyer yapmanızı ve para kazanmanızı sağlayacaktır. Hızlı para kazanma promosyonunun ikinci basamağı ilk iki tam ayınızda Pearl olmaktır. Bunu bir kez daha başardığınızda ödül olarak 500 dolar daha kazanırsınız. Kyani'nin en önemli ve çarpıcı gelir kapısı Paygate'lerdir. Paygate'lerdeki kazanç kapılarınızı açmak için 3 kotayı yakalamanız gerekecektir. Birinci kotanız küçük bacağınızdaki minimum puan, ikinci kotanız küçük bacaklarınızın toplam puanı, üçüncü kotanız ise güçlü bacağınızdaki minimum puan barajıdır. Bu üç kotayı da açtığınızda Paygate'iniz açılır ve altınızda oluşan ticaretten belli yüzdelerde gelir elde etmeye başlarsınız. Bu üç kotadaki puanlarınız yükseldikçe kazanç kapılarınızın yenileri açılır ve kazanç yüzdeniz artmaya başlar. Örneğin küçük bacağınızdaki puanların toplamı 1500'ü bulduğunda, güçlü bacağınızda da 2200 puandan daha fazla puan varsa 3. Paygate'iniz açılır ve toplam Paygate yüzdeniz %20'ye ulaşır. Benzer network firmalarına baktığımızda %20 civarında gelirlere ulaşmak için Kyani'deki yaptığınız cironun yaklaşık 7-8 katını yapmanız gerekir.
Ortalamada 7500 prim puanı ulaştığınızda %27 gibi hiçbir firmada olmayan bir kazanç yüzdesini yakalarsınız. Sadece 5. Paygate'inize ulaştığınızda ise kazanç yüzdeniz %33'e, 6. Paygate'inizi açtığınızda %38'e ulaşırsınız. Bu seviyeye ulaşmak için 30.000 puan civarında bir cironun yeterli olduğunuza dikkatinizi çekmek isteriz. Kyani'nin para dağılımındaki adaletli yaklaşımın en güzel örneği aslında burada ortaya çıkmaktadır. Bu dağılım diğer rakiplerin dağıttığı primin iki mislinden daha fazladır. Cironuz arttıkça yeni Paygate'ler açılmaya devam eder. Kyani sizlere adı Checkmatch olan çok özel bir gelir kapısı daha sunuyor. Bu gelir kapısı safir ve üzeri seviyelerde açılır. Safir olduğunuzda ilk iki jenerasyonunuzdaki tüm Paygate kazançları üzerinden ekstra bir gelir elde etmeye başlarsınız. Ruby olduğunuzda ilk jenerasyonunuzdan %15, ikinciden %10 alırken bu sefer üçüncü jenerasyonda devreye girer ve üçüncü jenerasyondan da %10 daha kazanmaya başlarsınız. Bu gelir kapısını kazançlı yapan nokta ise sadece jenerasyondaki safir ve üzeri kişiden değil, onun ekibinde Paygate kazanmış herkesin Paygate çekinden kazanıyor olmanızdır. Diamond olduğunuzda artık 5. jenerasyona kadar gelir elde etmeye başlarsınız. Checkmatch, Kyani'deki takım çalışmasını en çok destekleyen gelir kapısıdır. Takımınızdaki kişiler ne kadar çok çalışırlarsa o kadar çok kazanmaya başlayacak, sizin geliriniz de onlar kazandıkça daha da artacaktır. Diğer firmaların aksine Kyani'de ekibinizden biriyle aynı seviyeye gelirseniz, hatta o kişi sizi geçerse bile geliriniz kesilmez. Tam tersine katlanarak artar. Yıllar geçtikçe bu gelir kapısının değeri çok daha fazla ortaya çıkar. İşiniz derinleştikçe, ticaretiniz büyüdükçe bu kanaldan olan geliriniz akmaya devam eder. Bu gelir kapısını harekete geçirmek içinse yapmanız gereken şey son derece basit. 12.000 dolar ve üzeri civarında bir ticareti oturtmak ve safir seviyesinin üzerine çıkmak. Bol kazançlar. Kyani sizlere bu sektördeki en yüksek ödüllü araba planını sunar. Ruby seviyesine iki kez ulaştığınızda her ay 750 dolar gibi bir ödeme almaya başlayabilirsiniz. Diamond seviyesine iki kez ulaştığınızda her ay 1200 dolar gibi ek bir ödeme alırsınız. Green Diamond seviyesine ulaştığınızda ise bu ödeme aylık 2500 dolar olur. Red Diamond seviyesinde ise ekstra size ödenen rakam tam olarak aylık 5000 dolardır. Ve bu gelirleri bir araba almak ya da kiralamak için kullanabilirsiniz. Kyani ile artık hayalinizdeki arabaya ulaşmanız çok daha kolay. Yurt dışı seyahatleri. Pasaportunuz yoksa veya süresi dolduysa hemen yeni pasaportunuz için müracaatta bulunun. Çünkü her yıl düzenlenen birçok uluslararası toplantıya davetlisiniz. Bu toplantılara hiçbir ücret ödemeden gitmeniz de mümkün. Tek yapmanız gereken şey toplantılar için konulan promosyonları kazanmak. İyi yolculuklar.
Kyani'de ödüller bitmiyor. Diamond ve üzeri kariyerlere ulaştığınızda devreye Diamond Pool'lar girer. Birinci havuzda tüm dünyada yapılan cironun %1,5'u dağılır. Her Diamond kendi kariyerine göre bir hisseye sahip olur ve havuzdan payına düşen parayı her ay alır. Burada gelirinizi katlamak sizin elinizde. Daha yüksek kariyerlere çıkıp daha yüksek gelirler de elde edebilirsiniz. İkinci havuzda ise sadece Red ve Double Red Diamond'lar var. Bu havuzun ödülü de dünya cirosunun %0,5'idir. Kyani'de her kariyer seviyesinde ekstra kazançlar vardır. Kyani sadece çok kazandırmıyor, aynı zamanda çok dinamik bir ödeme sistemine de sahip. Kyani'de haftalık ve aylık ödemeler var. Her hafta perşembe günü size bir hafta önce yaptığınız bazı hareketlerin ödülünü öderken Paygate, Checkmatch ve müşteri havuzunda her ayın 13'ünde öder. Her ayın 25'inde ise liderlik havuzunun ödüllerini dağıtır. Kyani sizler için Mastercard'la anlaşarak bir para kart çıkartır ve kazandığınız paralar düzenli olarak bu kartlara ya da isteğinize göre banka hesabınıza yatırılır. Mutlu harcayın. Kyani dünyada en hızlı ve en yüksek gelirlerin kazanıldığı kariyer ve kazanç planına sahiptir. Tabii ki herkes koyduğu efor oranında kazançlar elde eder. Kyani'nin seviyelerine göre oluşan ortalama gelirlerine bir göz atalım. Bu gelirlere tek seferlik alınan ödüller ve araba planı dahil değildir. Kyani'de heyecan işe başladığınız anda başlar ve her kariyer atladığınızda artarak devam eder. Kyani'nin çalışmaya başladığı ülkelerde yüzlerce mutlu ve para kazanan distribütörlere sahip olması, şirketin yapısına, muhteşem ürünlerine ve tabii ki kazanç planına bağlıdır. Siz de Kyani ile hayatınızı değiştirebilirsiniz. Yapmanız gereken önce hayallerinizi hatırlayın. Sonra hayallerinizi gerçekleştirmek için ortalama ne kadar gelire ihtiyaç duyduğunuzu belirleyin. Ve son olarak da Kyani'de buna denk gelen kariyere ulaşmak için harekete geçin. Kyani ile mutlu kalın.